Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz alın tornalama, tornalama işlemlerinde. Daha önce bunları yine anlattık. O yüzden çok detaya girmeyeceğim. Sadece gördüğüm hatalardan dolayı şöyle bir kısa bir özet geçmek istiyorum. Yani bir hatırlama olsun sizin için. Çünkü hala hani pandemi dolayısıyla uygulama yapamadığımız için hala hatalar yapılıyor. O yüzden şöyle kısaca bir tekrar edip geçeceğim bu konuları. Şimdi arkadaşlar alın tornalama parçanın ön alın kısmının tornalaması anlamına geliyor. Tabi bundan önce bilmemiz gereken bir şey var. Tornalama işlemi yaparken kesme hızını, devir ayarlarını, ilerleme ayarlarını iyi bilmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kesme hızı nedir? Kesme hızı arkadaşlar parçanın dış yüzeyindeki bir noktanın dakikada metre cinsinden aldığı yola kesme hızı denir. Yani o nokta bir kesici de olabilir. Yani kesicinin bir parça üzerinde bir noktadan başka bir noktaya giderken aldığı ya da şöyle düşünelim. Bir nokta var, bir işaret koydunuz. Onun dakika cinsinden almış olduğu yol olarak düşünün. Yani dönerken. Buna biz kesme hızı diyoruz. Kesme hızlarını biz genelde bulmuyoruz. Biz daha çok devir sayısını bulurken kesme hızlarını hesaba katıyoruz. Tabi bu hesap kesme hızlarını da daha önceden hesaplandığı için tablolardan hazır alıyoruz. İşte kullandığımız kalemin cinsine göre, işlediğimiz parçanın cinsine göre nasıl bir işlem yapacaksak kesme hızını ona göre alıyoruz. Örneğin bir HSS kalemle işlem yapacaksak, işte Ç1040 dediğimiz yumuşak demirlerle de çalışacaksak o zaman genelde ortalama 25-30 civarında alınıyor kesme hızları. Ama mesela CNC'de çalışırken bir sert maden uçla bir kesme sıvısı kullanacaksak, bir işlem yapacaksak da burada mesela 150, 200, 250 civarında alınabiliyor. Bunlar zaten kalemin üzerinde de yazar genelde, yani aldığınız kalem kutusunun üzerinde vesaire de yazar bu kesme hızları. O yüzden biz daha çok kesme hızını burada hesaba katarak devir sayısını bulmada kullanacağız. Yani biz parçayı işlerken nasıl bir devir sayısı kullanmalıyız burada hesaba katacağız. Bilinmesi gerekenler, formülümüz bu arkadaşlar. V kesme hızı oluyor burada. Pi biliyorsunuz 3.14. D parçamızın iş parçasının çapı. N de devir sayısı ve bölü 1000. Pardon. 1000 burada sabit sayıdır arkadaşlar. Metrenin milimetreye dönüşümü için kullanılan bir sabit sayı. 1 metre 1000 milimetre olduğu için, yani burada kesme hızı metre bölü dakika cinsinden aldığımız için bunu milimetreye dönüştürmek için 1000'e bölüyoruz. Şimdi burada kesme hızının yerine değer koyup buradan n'yi çekip, yani devir sayısını çekip bu şekilde işlemi buluyoruz. Bu biraz matematik işlemi artık. Devir nedir? Devir sayısı iş parçasının bir dakikada yaptığı dönme miktarıdır.
Şimdi arkadaşlar genelde hesaplama yaparken bakın mesela diyelim ki kesme hızı 34 mm bölü dakika almış. Yani dakikada 34, yani metre cinsinden diyor ki şu demektir bu. Dakikada 34 metre gidiyor anlamına geliyor bu. Şimdi bu 60 mm çapındaki iş parçasının işlenmesi için devrim sayısını bulalım. Vermiş değerler işte kesme hızımız 34 aldık. Çapımızı 60 milimetre. Burada hep milimetre konuşacağız. Devir sayısını bulalım şimdi. Ne yapıyoruz? Neden formül bu hale geldi? Çünkü bakın şuradan V'yi çektiğinizde şunun paydasına 1 koyup içler dışlar çarpımı yaptığınızda buradan n'yi çekeceğiniz için dediğim gibi matematiksel bir işlem, bunu artık yapabilirsiniz siz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buradan böyle bir formül çıkıyor ortaya devir sayısı bulmak için. Yani n eşittir 1000 çarpı V bölü pi çarpı D. Burada değerleri yerine koyduğunuzda ne çıkmış? Mesela 181 bölü dakika. Yani demek ki bu ses kalemle çalışırken işte Ç 1030, 1040 işte şu an bizim kullandıklarımız genelde bunlar. Bak için ne kullanılıyormuş? Burada kesme hızları. İşte burada hazır tablo var. Yani şu yeşillere bakacaksınız. Ve üst kısma bakacağız sadece. Şu ilk iki kısım bizim için yeterli. Yani bunları kullanacağız. <clears throat> Yani bu aralıkta herhangi bir kesme hızı kullanabilirsiniz formülde. Devir sayısını ona göre bulacaksınız. İşlediğiniz parçanın da çapını ölçüp formülü yerine koyduğunuzda kullanacağınız devir sayısı çıkar. Yani işte hocam bu devir sayısını biz şu alsak nasıl olur, bu alsak nasıl olur demenize gerek yok. Atıyorum işte 180 çıkmıştır. İşte tornada 180 yoktur. İlla bu deviri kullanmanız gerekmiyor. İşte 180 değildir de 200 olur. 220 olur. 150 olur. 300 olur. Tamam. Yani yaklaşık bir devir sayısı almanız yeterli. Kesme hızını etkileyen faktörler, yani alınmasını etkileyen faktörler, biraz dediğimiz gibi iş kesicinin ve iş parçasının gereci, ilerleme miktarı, yani nasıl bir ilerleme yapacaksın, hızlı mı yavaş mı, talaş derinliği, yani kaç milimetre talaş vereceksin, kesme sıvısı kullanacak mısın ve makinenin kapasitesi yani <clears throat> gücü. İlerlemeyi etkileyen faktörler yüzey kalitesi, yani çok hızlı ilerleme yaparsanız yüzey kalitesi düşük çıkar. İş parçasının gereci, yani sert mi yumuşak mı, kesme sıvısı kullanım durumu, tezgahın gücü, kalemin işin bağlanma emniyeti. Biz genelde mesela klasik tezgahlarda kesme sıvısı çok fazla kullanmıyoruz arkadaşlar. İşte bakın ilerlemenin alınacağı miktarlar orta sertlikteki bir çelik, yani bizim şu an işlediğimiz malzemelerde ilerleme 0,25 ila 0,50 arasında alınmalı diyor. Hassas bir tornalama yapıyorsanız bu biraz daha düşer tabii. Otomatikte çalışıyorsanız tezgah üzerinde bu ilerlemeyle ilgili ayarlar var. Elle çalışıyorsanız zaten yavaş gidecektir.
Evet. Bu diğerlere gerek yok. Kaba tornalama işlemi genellikle arkadaşlar fazla talaş verilerek dışarıdan merkeze yaklaşmak için alınan kaba tornalama diyoruz biz bunlara. Yani ince tornalama en son vereceğiniz pasodur. Mesela parçanın yüzeyinin düzgün çıkması için, tam ölçüsüne getirmek için en son vereceğiniz tornalama ince tornalama oluyor. Kaba tornalama da diyelim ki 30 mm'den 26 mm'ye düşecek parça. Şimdi 26'ya kadar, yani işte 27'ye kadar, 26,5'a kadar işte çok fazla talaş vererek hızlı hızlı bir tornalama yapılabilir. Yani yüzey kalitesi çok önemli değildir. Çünkü orada zaten 26'ya getirmek için tekrar bir tornalama yapacaksınız. İşte bu hız ilk yapacağınız tornalamayı biz kaba tornalama diyoruz. En son artık tornalamanın biteceği, çok ölçüyü vereceğiniz ve yüzey kalitesine dikkat edeceğiniz tornalamada ince tornalama oluyor. İşte talaş miktarı daha az verilir. Devir sayısı biraz daha arttırılır ve ilerleme düşürülür. İşte bu ince tornalama oluyor. Evet. Bakın bu alın tornalama gördüğünüz gibi. Buradan dışarıdan, içeriden dışarı doğru tornalama yapılmış durumda. Şöyle bir parçanın tornalanması mesela. Punta deliği açma arkadaşlar. <clears throat> O noktaya gelmeden önce şu alın tornalama ile ilgili bir videoyla size konuyu bir anlatayım tekrardan. Bakın. Şurada
Bitti arkadaşlar. Verebilir. Onun için bunu çıkarıyorum. Kesinlikle gevşek bırakmıyorsunuz.
sesler karışmasın arkadaşlar. Şimdi bakın parçamızı bağladık bu şekilde. Torna aynasının üstlerinde kesili anahtar bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada parçamızı kısa bağlıyoruz arkadaşlar. Şuradan baştan göstereyim şöyle bakın. Bak, parçayı bağlarken parçamızı ne yapıyoruz? Kısa bağlıyoruz. Çok kısa bağlıyorsunuz. Alın tornalama yapacağımız için. Bakın. Çünkü alından torna alacağız zaten. Kenardan almayacağız ki. Boşu boşu uzun bağlayıp esnemesine gerek yok değil mi parçamızın? Sıktık. Ondan sonra aynı anahtarın üzerinde bırakmıyoruz. İyice sıktıktan sonra anahtarı alıyoruz üzerinden ve işlemimize devam ediyoruz. Parçamızı bağladıktan sonra kalemimizin bağlanma şekline vesaire bakalım şimdi. Arkadaşlar. Kalemimizi ayarlarken bakın üstüne ne yapıyoruz? Bir miktar açı veriyoruz arkadaşlar. Siz spottan biraz ileri geri ayar yapabilirsiniz. Buradan da talaş vereceğiz ileri geri doğru. Şimdi bakın şurada kalemimize bir miktar açı veriyoruz. Bakın kalemimizi tabii ki eksende bağladık. Dikkat ediyorsanız. Burada şimdi sert badem kalemle çalışmış. İyice sıkıyoruz katerimizi. Tam şöyle paralel tutturmamız lazım. Açılı bağlamayacağız tabii ki. Bağlanmaları daha önce anlattık size zaten. Bunu tekrar anlatmama gerek yok. İyice sıkıyoruz orayı arkadaşlar. Bakın iyice sıktık kalemimizi.
Daha sonra <clears throat> ne yapıyoruz? Bakın alın tornalayacağımız için bir miktar açı veriyoruz kaleme. Bakın. Açısına dikkat edin. 45 derece kadar. Bakın göz kararı, yani illa çok birebir ölçmeniz gerekmiyor. Şöyle açı veriyoruz. Neden? Çünkü kalemin uç kısmını kesmesi gerekiyor şuradan. Eğer böyle açı vermeden yaparsanız bu şekilde çok zor tornalarsınız. Burada mesela ne yapıyor? Şu yüzey sürter yani. Bakın burada çarpabilir. Bize bu uzaklığı da çok iyi ayarlamanız lazım. Merkezine ne kadar? Bakın şöyle açı verirsek değil mi? Hem o çarpmayı önlemiş olursunuz. Hem de alından daha rahat kesme yaparsınız. Bakın şurada en yakın yerden göreceksiniz. Şimdi yaklaşınca zaman çok daha rahat kesme yapacaktır. Arabayla yaklaşabilirsiniz tabii. Burada otomatik açma düğmesi orada bu tornanın. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Önce bakın. Önce ayna çalışacak. Sonra siz kalemle yanaşacaksınız. Yani önce kalemle yanaşıp değdirip parçayı çalıştırırsanız kaleme zarar verebilirsiniz. Bu doğru bir davranış değil zaten. Önce çalışacak, uzaktan yaklaşacaksınız. Yani önce ayna çalışacak. Ve siz sonra yavaş yavaş yaklaşacaksınız arkadaşlar. Bakın arabadan yaklaştıktan sonra şurada bakın iyice değene kadar yaklaşıyor. Parçanın yüzeyine çok hızlı değme yok. Yaklaştıktan sonra iyice değene kadar çok yavaş yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş yaklaşacağız. Talaş kaldırmaya başladığı anda, yüzeye değdiği anda ileri geri spotla ileri geri yapacağız. Bakın elimizde spotla şimdi parçanın yüzeyinden bir çekiyoruz. Henüz talaş aldırmadık. Ondan sonra yani yüzeye değdikten sonra bir toz pas aldıktan sonra artık ne yapabiliriz? Buradan talaş verebiliriz. Yani ne kadar kaç milimetre alacaksak boydan ondan sonra buradan ayarlıyoruz. Tamam mı? Yüzeyden önce ayarladık, sıfırladık yüzeyden. Şimdi buradan boşluğuna dikkat edin tabi. Artık buradan talaş kaldırabiliriz arkadaşlar. Bu videoları daha sonra da tekrar ekleyeceğim seyretmeniz için. Bakın buradan hocamız ayarlıyor. Mesela diyelim ki 1 milimetre, yani 10'da 5 falan. Alından çok fazla talaş verilmez arkadaşlar. 10'da 5 falan iyidir yani. Evet, oradan ayarladıktan sonra spotla ileri geri giderek talaşımızı verebiliriz. Spotta ne yapıyoruz? Parçanın merkezine kadar gideceğiz. Merkezine kadar birazcık geçebiliriz. Çünkü ucunda ufak bir talaş kalmaması için bir miktar merkezi geçebiliriz. Ama parçanın sonuna kadar gitmenize gerek yok arkadaşlar. Bakın buradan talaş verdik. Bakın ileri nereye kadar gidecek? Merkeze kadar gidecek.
Evet, çalıştırdık şimdi tornayı. Ne yapıyor? Ne taraftan geliyor? Dikkat ettiniz mi? İleri doğru gidiyor şu anda, merkeze doğru. Merkeze doğru kesme yapıyor. Bakın şu alından itibaren. Şimdi önceden alından ayarladığı için şuradan bir miktar talaş verdi arabadan. Buradan da verebilirsiniz. Spot'tan. Ne yapıyor? İleri doğru yavaş yavaş alarak gidiyor. Merkezden geri de gelebilirsiniz. Dışarıdan merkeze doğru da gidebilirsiniz. Bu şekilde tornalama yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bunlar zaten bildiğiniz şeylerdi. Ben sadece bir tekrar etmek istedim. Çünkü bunu bile hala yapamayanlar var. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Ya boyu gelene kadar bu şekilde çalışmaya devam ediyorsunuz. Anlaşıldı mı? Bu şekilde merkezden bakın şöyle merkeze doğru ileriden giderek en son artık boyunu ölçtükten sonra hassas bir tornalamayla alnını temizliyoruz. Ondan sonra punta deliği açacağız. Punta deliği açmaktaki amacımız nedir? Silindirik uzun parçaları işlerken esnemesin diye punta ile desteklemek içindir. Bakın ayna punta arasında parçayı işlemek de diyebiliriz buna. Yani parçanın yataklanması, esnememesi için. Bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? Parçayı uzun işliyor. Ondan sonra diyor ki punta deliği açayım. Ya ondan sonra punta deliği açmanın amacı yok ki. Punta deliği açmak yani bir süs değildir. Yani bir işlem değildir. Punta deliği açmaktaki amaç puntaya zemin hazırlamaktır. Yani punta arasında işlemek için kullanılır zaten. Şimdi <clears throat> önce punta matkabını seçeceksiniz. Parçanızın genişliği, büyüklüğüne göre küçük mü, büyük mü, çapı kaç olacak? Şu çapları bakın burada yazıyor. Ona göre bir punta matkabı seçmeniz gerekiyor. Şimdi bir defa parçanın uzunluğunu öncelikle mutlaka alnını önce tornalayacaksınız. Bakın alın tornalamadan sonra punta matkabıyla delme gelir. Alında ufak bir çapak meme varsa punta matkabının ucu kırılır. Punta matkabının ucu bakın çapa uygun punta matkabıyla yavaş ilerleme bellek iş parçasının merkezine tablodaki değere göre punta deliği açılır diyor ya. Şimdi buradaki dikkat etmek gereken husus arkadaşlar, şimdi punta deliğinin yan tarafında bir konik kısım var. Yani o konik kısmı tam punta deliğinin yani çapına kadar gitmeyecek. Sadece o konik kısımda birazcık havşa açtıktan sonra punta deliğini artık açmayı bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Şuradaki videolarımızdan bakalım hazır sizde varsa burada punta deliğiyle açma ile ilgili. Bakalım şimdi burada arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, burada mandrenimizi puntaya bağlıyoruz. İşte uzun bir parçamız var. Alnı tornalanmış önceden. Buna punta deliği açılacak. Bağladık parçayı. Parçayı yine kısa bağlıyoruz bakın. Uzun bağlamıyoruz arkadaşlar. Ayna kapağını kapattık emniyet açısından. Bakın punta matkabı, şöyle bir punta matkabımız var elimizde. Punta matkabını sıkı bir şekilde mandrene bağladık. Bakın mandrenimizi önce elimizde boşluğunu sıkıyoruz. Daha sonra mandren anahtarıyla mandrenimizi iyice sıkabiliriz. İşte gördüğünüz gibi mandren anahtarı. Mandren anahtarıyla iyice sıkıyoruz ki matkabımız içine kaçmasın. Düzgün delme yapalım diye. Puntayı yaklaştır. Bakın önce gezer puntayı yaklaştırıyoruz. Parçaya değmeyecek şekilde bakın. Değecek kadar, yani çok az bir miktar kala yaklaştırıyoruz. Ve önce sonra bu gezer puntayı önce sabitleyeceğiz. Bak önce yaklaştırdık gezer puntayı. Şurayı sabitlemiyoruz bakın. Şu ön taraftaki değil bak. Ne yapıyoruz? Arka taraftakini sabitliyoruz. Yani şu gövdeyi sabitliyoruz. Eğer gövdeyi sabitlemezseniz geri kaçar. Ama ucunu sabitlemeyeceğiz. Neden? Çünkü ucunu sabitlerseniz, yani şu öndekini sabitlerseniz bu sefer hareket ettiremezsiniz kolu. O zaman delme yapamazsınız yani. Dikkat ediyoruz. Evet, şimdi masaya açtık şimdi tornamızı. Şimdi uçtan yavaş yavaş bakın. Yaklaşıyoruz parçaya. Biraz görüntü kalitesi kötü, kusura bakmayın. Evet, ne yapıyoruz? Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bak, çok yavaş ilerliyoruz. Bakın çok hızlı değil. Çok yavaş. Uç kısmı tam delmeye başladı. Tam uç kısmındaki o konik kısımlara gelene kadar, yani bir havşa oluşana kadar delmeye devam ediyoruz. <clears throat> Bakalım şimdi. Ve biraz geri çekiyoruz hani ısınmaması için veya şey yapmaması için, ya da hem deliğe bakıyoruz nasıl olmuş diye. Sonra ne yapıyoruz? Gövdeyi gevşetip elimize geri çekiyoruz ve punta deliğimize bakıyoruz. Şimdi nasıl açılmış? Bakın tornamızı durdurduk. Ve dikkat ederseniz şurada uç kısmında ne yapmış? Evet, açıp açılmadığına bakıyoruz. Mandren anahtarıyla söküyoruz ucumuzu. Punta matkabıyla. Eğer daha büyük bir punta deliği açacaksanız küçükle deldikten sonra büyüğünü takarsınız. Bakın daha büyük bu matkap taktınız. Uç kısımları falan biraz daha geniş. Yani kullanacağınız şey, eğer daha büyük bir delik açmanız gerekiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz tabii. Tekrar taktık mesela. Puntanın ucu oraya gireceği için ona, yani kullanacağınız puntanın ucuna bağlı biraz arkadaşlar. Uç mesela buna müsaitse tamam, sıkıntı yok. Gördüğünüz oraya bir tam oturuyor. Bakın bu parçayı destekler. Tamam, yeterli. O zaman sıkıntı yok demektir arkadaşlar.
Evet. Olay bu arkadaşlar. Mandrenle bağlama işte mandren ve mandren anahtarı. Bunlar anahtarsız, bu elle sıkılıyor bunlar. Bu tarz mandrenler. Bir de mandren anahtarıyla sıkılanlar var. Bakın şu şekilde punta matkabı takılmış hali. Bir de penslerle sıkılanlar var. Daha küçük böyle punta matkaplarını sıkmak için. Bakın şöyle pensler var. Bunları da sıkılma yapılabiliyor. Pens konuları ayrıca işlenmesi gereken konular. Ne yapıyoruz? Önce torna tezgahı punta alacak parça kısa bağlanır. Alın tornalaması yapılır önce. Uygun tezgah devri seçilir. Yani devir ayarlayacaksınız. Gezer puntaya pens veya mandrenle çapa uygun punta matkabı bağlanır. Biz genelde mandren kullanıyoruz. Gezer punta torna kızakları üzerinde parçaya yakın bir yere sabitlenir. Yani şu gezer puntadan bahsediyor. İleride biraz önce gösterdim. İş parçası artık hazırdır. Punta matkabı da gördüğünüz gibi. Yani şu kısım tamamen parçanın içine girmiş olacak ve şuralara kadar tornalama yapabilirsiniz. Ya da şuraya kadar. Buraya kadar artık gelmenize gerek yok. Yani çok fazla sert tornalamayacaksınız. Yani burayı geçmeyecek. Şu kısımlara kadar gelmesi yeterli. Yani şurada bir parça açacak. Bak şurada gördüğünüz gibi de açılmış hali bu. Amaç burada puntanın tam oturması parçayı. Parçayı tam yataklaması için. Amacımız bu. Yani bakın şuralara kadar gelmesi yeterli. Çıkan talaşa bakın. Yani parçanın punta tam parçanın içine girmeyecek. Bak buna şahit oldum. Bazı arkadaşlarımız burayı çok böyle delme yaptıkları için punta matkabını kırdılar. Yani şuraya kadar delmeye çalışıyor bunu. Bu matkap değil. Bu punta matkabı. Bu şu kadar delinmesi yeterli. Amaç orada sabitlemek. Onun içine bir şey takmayacağız fazla. O yüzden çok fazla delik delmeyin. Tamam, şu kısım yataklamak için yeterli. Buraya kadar delmeniz yeterli. İşte açılmış hali burada. Evet, dikkat edilecek hususlar nelermiş? Punta matkabının büyüklüğü işin çapına uygun olarak seçilmelidir dedik biraz önce. Punta matkabı çok uzun bağlanmamalıdır. Kısa bağlanacak. Devir sayısı punta matkabının uç çapına göre belirlenmelidir. Yani demin devir sayısı hesap yaparken parçanın çapını hesap ediyorduk ya. Burada punta matkabının delme yaparken zaten matkabın çapı hesap edilir arkadaşlar. Tornalarken parçanın çapı, delme yaparken matkabın çapı hesap edilir. Bilginiz olsun. Kesme sıvısı kullanılmalıdır, mümkünse kullanın. Parçanın alın yüzeyi meme olmayacak şekilde tornalanmalıdır. Yani uç kısmında meme kalmayacak, yoksa punta matkabı kırılır. Esnemeyi önlemek için gezer puntanın kovanı fazla çıkarılmamalıdır. Çok fazla uzatmaya gerek yok. İşte parça yani kesilmiş hali şu şekilde olacak punta deliği açıldığında. Size malzemeleri bu şekilde teslim ediyoruz zaten. Evet, olay bu arkadaşlar.